Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Yalı Çapkını başladığı günden beri biliyorsunuz bizleri adeta ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki sizler arkadaşlar Yalı Çapkını dizisinde en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Şu karakter olmazsa olmaz dediğiniz karakter kim arkadaşlar? Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümlerde Abidin'in annesi de ortaya çıktı ve tabii ki de bunun Abidin'in annesinin ortaya çıkması Halis Ağa'nın işine yaramadı. Halis Ağa'nın geçmişine dair sakladığı tüm gerçeklerin ortaya çıkması anlamına geliyor ve Abidin ve Halis Ağa arasında da tekrardan bir hareketlilik yaşanacak gibi gözüküyor. Peki sizler arkadaşlar Abidin'e ne kadar hak veriyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Aslında biliyorsunuz arkadaşlar Latif'in ortada olmaması gerçekten Halis Ağa'nın işine yarıyordu. Her olanı Halis Ağa Latif'in üzerine attı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Latif de gelirse dediğim gibi bakalım Halis Ağa bu suçlamaları kime atacak hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Yalı Çapkını videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.